Örgülerimde kullandığım çiçek motifi için ayrı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi onu paylaşmak istiyorum sizinle. Tığım Tulip 5 numara 3 mm yazıyor üzerinde, bakın gördüğünüz gibi. Ben bu tığı kullanacağım çünkü ipim kalın. Nako Elite Baby kullanacağım. 100 gram 250 metre olan bir ip. Bu ip için bu tığ uygun. Daha ince ip kullanacaksanız daha ince tığlar da kullanabilirsiniz. Hemen bir ilmek alıyorum. Kısaca en basit haliyle anlatmaya çalışacağım size. 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirle kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum ilmeğimi. Bir yuvarlak oluşturuyorum. Normalde sihirli halka ile başlarım motiflerime genellikle ama bu motif için sihirli halka çok uygun değil. 5 zincir çekerek başlamak daha uygun. 3 zincir çektim. 3 zincirden sonra 10 tane ikili trabzan dolduracağım. Yani zincirimle birlikte toplamda 11 tane trabzana sahip olacağım. İkili trabzan. Çok hızlı örmemeye çalışacağım. 4, 5, 6, 7. Bakın başlangıç ipimi de altta trabzanlarımın altında bırakıyorum. Onu da bu arada kaybetmiş oluyorum. 9, 10 ve 11. Sayalım tekrar. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Toplamda baştaki 3 zincirle birlikte 11 tane trabzan elde etmiş oldum. İlk trabzanımın tepesindeki ilmeğin içinden bakın ilmek almadan geçiyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştirmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Benim çiçeğim 5 yapraklı olacak. Onun için altta 11 trabzan olması yeterli. 10 zincir çektim ve hemen dibine battım. 2 zincir çektim. 1, ikinci yuvaya battım. Tekrar 10 zincir. Ve dibine batıyorum. Aynı yere batıyorum. Aynı yuvaya. Başlarken battığım yuva. 2 zincir çekiyorum. 2 zincirden sonra bir yuva atlıyorum. Sonraki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 10 zincir.
Aynı yuvaya sık iğne ile tekrar batıyorum. 2 zincir, bir değil ikinci yuvaya tekrar. Yani hep aynı işlemi tekrarlıyoruz ve bu şekilde 5 tane yaprak oluşturacağız. Yapraklarımızın alt zemini için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir dibine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir, 1, ikinci yuvaya batıyorum. Tekrar 10 zincir. Aynı yuvaya batıyorum. 2 zincir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprağımız oldu. Bir ikinci yuva, yani ilk başladığım yer, oraya sabitliyorum artık kaydırma tekniğiyle. Ve hemen doldurmaya başlıyoruz. 12 tane trabzanımız olacak. Baştaki ve sondaki trabzanlarımız yalancı trabzan olacak arkadaşlar. O da şöyle bir kez doluyoruz ve ilmeklerimizin tamamını tek seferde çekiyoruz. Baştaki ve sondakiler böyle olacak sadece. Ve sonrakiler bildiğimiz normal ikili trabzan olacak. Baştakiyle birlikte 1, 2, 3 ikili trabzan dolduruyorum. Bakın 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.'yi tekrar yalancı trabzan olarak şöyle tek seferde çekerek yapıyorum. 12 tane trabzan doldurmuş oluyorum yaprağımın ilkine ve şurada az önce iki zincirden oluşturduğumuz yuvalar vardı. Onların içine sık iğne ile birleştiriyorum ve hemen buradan diğer yaprağı doldurmaya başlıyorum. Tekrar ipimi bir kere dolayarak tek seferde çekiyorum hepsini. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.'yi tekrar tek seferde çekerek daha küçük bir trabzan olmasını sağlıyorum. Yani yaprakların uç kısımlarının başının ve sonunun daha düzgün durması için yapıyorum bunu. Dilerseniz hepsini ikili trabzanda yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde şuradaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum ve hemen üçüncü yaprağımı doldurmaya başlıyorum. İlkini yine tek seferde, sonrakiler ikili trabzan.
Hepsinde de toplam 12 tane trabzan olacak. Dilerseniz arkadaşlar daha büyük olsun isterseniz tabii ki kullanacağınız yere göre değişir. Nerede kullanacağınıza göre değişir. Daha büyük olsun istiyorsanız zincirleri 12 tane çekip üzerine 15 tane trabzan da doldurabilirsiniz. Şimdi benim kullanacağım yer için 10 zincir üzerine de 12 trabzan gayet uygun. 11 ve 12. trabzanım. 5. yaprağımı da böylece tamamlamış oldum. Şuradaki zinciri yine sabitliyorum. Şu kenardan da kaydırma tekniğiyle bir kez daha sabitliyorum. Ve böylece çiçeğimi tamamlamış oluyorum. Hazırız. Bitirdiğimiz yerden arkaya göndereceğim ipimi. Belli olmayacak şekilde artık arkadaki iplerimizi de saklayacağız. Ben bu ipleri saklama işini, sağlamlama işini bayağı abartıyorum arkadaşlar. Ama en doğru olanı da bu. Açılmasını, sökülmesini engellemiş oluyoruz. İlk başlangıç ipim de orada duruyordu. Bakın bir iki kez de onlarla düğümlüyorum. Sonra ince tığımla tekrar şuralardan geçireceğim ve sağlamlayacağım. Çiçeğim bu şekilde. İsterseniz bunun üzerine artık, ki ben hep öyle kullanıyorum, boncuklarla, incilerle süsleyebilirsiniz. Kullanacağınız yere göre değişir tabii ki. Tercih edebilirsiniz. Benim takımımda şöyle bir boncuk vardı. Diğer parçalara uygun olsun diye buna da böyle ortaya pembe bir boncuk dikip kullanacağım. İsterseniz daha büyük boncuklar da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi nerede kullanacağınıza göre değişir. Böyle de çok güzel oluyor. Her şekilde kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur.